Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere gurbetçi vatandaşlarımız izinlerini tamamladı. Avrupa'ya dönmeye başladılar. Pek çoğu döndü. Okullarda açıldığı için Türkiye'de iznini geçiren çok az sayıda vatandaşımız, gurbetçimiz kaldı. Şimdi değerli izleyicilerimiz, genel bir değerlendirme yaptığımızda bildiğiniz üzere geçen yıl pek çok gurbetçimiz koronavirüs nedeniyle maalesef Türkiye'ye gidememişti. Bu yıl ise çok sayıda vatandaşımız, yaklaşık iki bin on dokuza göre iki katı daha fazla vatandaşımız Türkiye'ye özellikle araçlarıyla gittiler. Uçak firmalarının çok yüksek miktarda fiyatlar söylemesi, çok pahalıya biletler satması araçlarıyla giden vatandaşlarımızın sayısını diğer yıllara göre, geçtiğimiz yıllara göre daha da arttırdı. Şimdi saygıdeğer izleyicilerimiz, ben birkaç konuya temas etmek istiyorum izninizle. Özellikle Kapıkule'den çıkış yapan, yani Türkiye'den çıkış yapan vatandaşlarımız, İpsala'dan çıkan vatandaşlarımız yoğun dönemlerde gerçekten çok büyük sıkıntılar çektiler. on on iki saati bulan, hatta daha fazla saatleri bulan bekleme süreleri gurbetçi vatandaşlarımızı adeta çileden çıkardı. Bu ve benzeri olayların önümüzdeki yılda tekrar etmemesini diliyoruz. Sorun ne olursa olsun hiçbir vatandaşımız, hiçbir gurbetçimiz böyle bir muameleyi on on iki saat sıcağın altında, kırk kırk beş derece sıcağın altında kalmayı hak etmiyor. Eskisi gibi, yani bundan on on beş ya da yirmi yıl öncesi gibi vatandaşlarımız saatlerce bekletildi. Sorun Bulgaristan tarafında dendi. Ben bilemem. Ben tabloya baktığım zaman gurbetçi vatandaşımız on on iki saat belki de daha fazla bekliyor mu beklemiyor mu? Ben bu boyutuyla ilgileniyorum. Maalesef çok çok üzücü bir durum. Bizim Türkiye'mize yakışmayan bir tablo. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı bu izin sezonunda özellikle Kapıkule'de güzel hizmetler verdi. Ücretsiz bir şekilde yiyecek, içecek ikramında bulundu. Çok güzel bir yer yapmışlardı. Çocukların zaman geçirebilmesi için eğlence alanları kurmuşlardı. Çok çok güzel. Bunun yanı sıra Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları ile Türkiye ve Sırbistan İçişleri Bakanlıkları arasında gerçekleştirilen işbirliği, Türk polisi ve Türkçe Sırpça bilen Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın personeli Sırbistan'ın Bulgaristan, Hırvatistan ve Macaristan sınır kapılarında vatandaşlara yardımcı olmak için görevler yaptı, yapmaya devam ediyor. Bunun yanında ise belirtilen sınır kapılarında yedi yirmi dört hazır bekletilen yurtdışı Türkler ve akraba topluluklar araçları ring yaparak kesintisiz olarak vatandaşların yardımına koştu. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, yine Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı çok güzel bir mobil uygulama yaptı. Memleket Yolu adlı bir mobil uygulama. Ben de girdim bu mobil uygulamaya. Cep telefonuma indirdim. Avrupa'nın ya da Türkiye'ye gidecek olanlar hangi istikametten gitmek istiyorsalar buraya bulundukları noktayı ve gitmek istedikleri noktayı yazıyorlar ve bu uygulamayla rota çiziliyor. Nereden gitmek istedikleri soruluyor. Farklı alternatifler de sunuluyor. Çok çok önemli bir gelişme olarak görüyorum. Memleket Yolu adlı mobil uygulama, iPhone kullananlar ya da Android kullananlar bunu cep telefonlarına indirebilirler. Adı Memleket Yolu. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bir gurbetçi ailemizin ocağına adeta ateş düştü. Üzücü bir haberimiz var. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. İstanbul-İzmir otoyolunda bu sabah meydana gelen feci trafik kazasında Samsunlu gurbetçi Yusuf ve Ebru Kubatoğlu'nun çocukları sekiz aylık Adile Nur Kubatoğlu maalesef hayatını yitirdi. Edinilen bilgiye göre sabah saat sıfır sekiz sularında İzmir'den İstanbul istikametinde Manisa ilinde seyir halinde olan gurbetçi üç vatandaşın bulunduğu aracın sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kaza meydana geldi. Manisa dolaylarında gerçekleşen kazada otomobil birçok kez takla atarak yol kenarına savruldu ve araç kullanılamaz hale geldi. Otomobilde bulunan Almanya'da yaşadığı öğrenilen Samsunlu Yusuf ve Ebru Kubatoğlu yaralanırken sekiz aylık kızları Adile Nur Kubatoğlu ise maalesef hayatını yitirdi. Meydana gelen acı olayda yaralılar yüz on iki acil servis ekipleri tarafından hastaneye kaldırılırken sekiz aylık bebek yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamadı. Meydana gelen kazada Yusuf Kubatlıoğlu'nun kolu kırılırken Ebru Kubatlıoğlu'nun durumunun iyi olduğu öğrenildi. Ailenin kazada kaybettikleri sekiz aylık bebekleri ise on bir yıl çocuklarının olmamasının ardından kucaklarına aldıkları çocuğu olduğu ifade edildi. Allah rahmet eylesin. Yani sözün bittiği nokta çok çok üzücü bir durum. Evlat. Değerli izleyicilerimiz, yani söyleyecek fazla çok bir şey yok. Gerçekten çok çok üzücü bir durum. Başsağlığı diliyorum. Minik yavrumuza da Allah'tan rahmet diliyorum. Kötü. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere koronavirüsle ilgili olarak alınan tedbirleri protesto edenlerin sayısı her geçen gün daha da artıyor. Bununla ilgili olarak Fransa'da sokaklar karıştı ve bu gelişmenin ardından değerli izleyicilerimiz Fransa medyası pek yer vermek istemese de bu haberlere az da olsa yer verdi. Fransa'da hükümetin yeni tip koronavirüs salgını ile mücadele politikalarına karşı protestoların onuncu haftasında Toulouse kentinde gösteriye katılanlara bir grup sopalarla saldırı yaptı. Değerli izleyicilerimiz, Toulouse'da yaklaşık bin beş yüz kişi hükümetin bazı meslek gruplarına kovid on dokuz aşısını zorunlu hale getirmesini ve sağlık ruhsatı uygulamasına karşı çıkmak için protesto düzenledi. Gösteri sırasında ellerinde sopalar bulunan bir grubun protestoculara saldırmasıyla şiddet dolu anlar yaşandı. Güvenlik güçleri her iki grubu da ayırmaya çalıştı. Diğer yandan Paris'te Louvre Müzesi'nin önünde toplanan göstericilere polis plastik bombalar, göz yaşartıcı gaz ve coplarla müdahale etti. Göstericiler havai fişek fırlatarak polise karşılık verdi. Öte yandan Fransa eski Sağlık Bakanı salgında başkalarının hayatını tehlikeye atmaktan yargı karşısına çıkacak, yargılanacak. Bakın değerli izleyicilerimiz, bu koronavirüsle ilgili şöyle bir tablo var. Bir tarafta aşı olmak isteyenler, kendi gönül rızalarıyla aşı olanlar, bir tarafta ise aşı olmak istemeyenler. Buradaki sorun şu, bakın. Fransa, Almanya, Belçika, İngiltere gibi ülke, ülkeler şunu söyledi. Dediler ki, aslında bütün ülkeler şunu söyledi. Biz bu aşıyı zorunlu hale getirmiyoruz. İsteyen aşı olur, isteyen olmaz. Yani gönüllülük esası vardı. Ama içinde bulunduğumuz dönemde öyle bir noktaya geldi ki aşı olmayanlar neredeyse evinden çıkamayacak noktada. Hizmet alımları yasaklandı. Yok uçağa binersen bilmem ne testi getireceksin, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Bir de hükümetler biliyorsunuz artık testleri de paralı hale getirdi. Onu da bırakın. Almanya'da mesela aşı olmazsa bir kişi ve karantinaya girmek zorunda kalırsa maaşı kesilecek, tazminat alamayacak. Şimdi böyle bir tablo var. İnsanların, bu sokaklara dökülenlerin aslında protesto ettikleri bu hükümetlerin, devletlerin yaklaşımı. Hem bize diyorsunuz ki aşı zorunlu değil, hem de alınan tedbirlerle bizim hayatımızı kısıtlıyorsunuz diyorlar. Bu protestocular bunu söylüyor. Ama hiçbir yerde şunu gözlemliyorum. Hiçbir siyasetçi dönüp bu insanlara şunu söylemiyor. Gelin bakalım kardeşim. Sizin derdiniz nedir? Siz ne istiyorsunuz? Amacınız nedir? Ne olmasını istemiyorsunuz? Bunu soran yok. Şimdi önümüzdeki dönemlerde değerli izleyicilerim göreceksiniz. Aşı olmayanlar baş sorumlu ilan edilecek. Toplumdan daha fazla dışlanacak.
Yani olay toplumsal bir çatışma haline gelecek. Ha bunu söylerken sakın beni yanlış anlamayın. Ben kimseye aşı olun ya da olmayın demem. Bunu ben bilemem. Bunu herkesin kendisinin karar vermesi gerekiyor. İşte bu protestocular da bunu söylüyor. Diyor ki benim sağlığımla ilgili bir konuda sen benim adıma, yani hükümete diyorlar ki sen benim adıma neden karar alıyorsun diyorlar. Aslında bu insanların isyanı bu. Benim hayatımı neden kısıtlıyorsun diyorlar. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın işin ekonomik boyutuna baktığımız zaman gerçekten korona ekonomisi diye çok büyük bir ekonomi var. Bakın birileri para kazanıyor. Birileri batıyor, birileri çıkıyor. Ülkelerin ekonomileri etkileniyor. Milyonlarca insan işsiz kaldı bu dönemde. Ama öyle bir noktaya geldi ki olaylar sanki bu işin baş sorumlusu aşı olmayanlarmış gibi medyada gösterilmeye çalışılıyor. Avrupa'da böyle. Şimdi insanlar aşı olmak isteyebilir. Gayet normal. Bunda bir şey yok. Hiç kimse karışamaz. Ama öbür vatandaş da diyor ki sen nasıl aşı olmak istiyorsan ben de olmak istemiyorum diyor. Bana niye karışıyorsunuz diyor. Görüyorsunuz sanki savaş alanı. Ya bu nedir arkadaş? Polisle çatışmalar, onlar bunlar. Bu nedir? Hani kim yapıyorsa, kim körüklüyorsa bunu doğru değil. Yani her iki taraf için de söylüyorum bunu. Bir de aşı olanlarla olmayanlar birbirine giriyor. Yarın öbürsü gün bakın vaka sayıları artmaya devam ediyor. Artacak. Daha da artacak. Eğer bakın köklü bir önlem alınmazsa, bu önlem nedir ben bilmiyorum. Çünkü aşı aşı dediler. Millet aşısını oldu. Profesör Doktor Uğur Şahin BioNTech'in sahiplerinden açıklama yaptı. Dedi ki iki üç ay sonra aşı etkinliğini yitiriyor. Vücudun antikor üretme seviyesi düşüyor. Üçüncü doz olsun dedi. iki üç ayda bir bu tekrarlanmalı dedi. Hatta şöyle bir açıklama yaptı Profesör Doktor Uğur Şahin. Dedi ki yeni varyantlara karşı bu aşılar yetersiz olabilir. Daha önce gözle, burunla, ağız yoluyla geçen bu virüs artık başka bir şekilde insanlara bulaşabilir dedi. E şimdi baktığımız zaman değerli izleyicilerimiz, önümüzde daha büyük bir sorunlar yumağı var. Yani biz bir yıl, bir buçuk yıl önceye dönebiliriz. Görünen tablo bu. Profesör Doktor Uğur Şahin kendisi söylüyor. Ben söylemiyorum. Yorum değil bu. E şimdi o zaman vatandaş da soruyor. Çare ne? Çözüm ne? Aşı dediniz, aşı olduk. Onu yapın dediniz, onu yaptık. Kapanın dedik, eve kapandık. E şimdi vatandaş diyor ki ne zamana kadar? Nereye kadar?
Ya bu işin sorumlusu aşı olmayanlar mı? Şimdi medyada böyle bir hava var. Siyasetçilerin içerisinde de böyle bir hava var. Çıkıyor siyasetçiler Avrupa'da işte diyor ki bunlar diyor aşı olmadı onun için gösteri yapıyorlar diyor falan. Ya adam olur olmaz kardeşim, demokratik hakkı, protesto hakkı da var insanların hukuk çerçevesinde. Ama öcü gibi görüyorsunuz. Yani aşı olan da olmayan da kendi kararı, ister olur ister olmaz. Yani bu kanunla ya da alınan bir şeyle olmaz ki. Zaten bu insan haklarına, demokrasiye aykırı bir yaklaşım. Bu insanlar ne istiyor diye hiç kimse sormuyor arkadaşlar. Hiç kimse ama. Ya ne istiyor bak Fransa'nın sokaklarında bu insanlar. Halk sokaklara indi. On binlerce insan Fransa'nın pek çok noktasında. Sadece Toulouse'da değil, her, pek çok yerde. Ya Paris'te sağlıkçılar, hemşireler, doktorlar sokaklara indi. İsyan ettiler Macron'a. Çünkü Macron'un sağlık politikaları baştan aşağı yanlış. Artık halkı isyan edecek noktaya getirmiş vaziyette. Şimdi biliyorsunuz seçimler var önümüzde Fransa'da. Macron bu başarısızlığını örtbas etmek için ve ülkedeki milliyetçilerin oylarını kapabilmek için yani yabancı düşmanlığı yapıyor. İslam'la ilgili bir sürü yasalar çıkardılar biliyorsunuz. Ortalığı karıştırdılar. Daha bu iyi günler. Önümüzdeki dönemlerde göreceksiniz, Fransa'da yaşayanlara söylüyorum. Macron daha neler yapacak? Yani o milliyetçilerin oylarını alabilmek için elli bin tane takla atacak. Yani yabancı düşmanlığını körüklüyor. Ya önce sen şu korona ile ilgili sorunları çöz de sonra yabancı düşmanlığı yaparsın. Yani işi gücü bıraktılar. Bu başarısızlıklarını bıraktılar. Ya doktorlar isyan ediyor, hemşireler isyan ediyor, malzeme yok diyor. İsyan ediyorlar. Hala bakın arkadaşlar, korona olalı yani bir çıkalı bir buçuk iki yıl oldu. Hala isyan var. Macron kendi başarısızlığını örtbas etmek için yabancılara sarmış vaziyette. Ya arkadaşlar yapılacak olan şu. Bakın siz insanların aşı olmasını istiyorsunuz ya. Halkı bilinçlendireceksin, anlatacaksın, çıkacaksın. Yani bu şekilde polisle vesaireyle olmaz bu işler. Aksine milletin aşı olacağı varsa da olmaz. Yani bir dayatma psikolojisi var. İnsanlar çocuk değil. Herkes görüyor. Dayatma psikolojisini gördüğü zaman da ister istemez kaçıyor arkadaşlar. Böyle olmaz. Bakın ne dedik? Vaka sayıları artacak. Hastaneler dolacak. Başa dönüyoruz. Bakın kış geliyor, başa dönüyoruz. Olmaz. Ya kimin ne dediği belli değil. Aşıyı bulan başka bir şey söylüyor. Siyasetçi başka bir şey söylüyor. Milletin de kafası karmakarışık oldu. Ya insanların psikolojisi bozuldu.
Aç kapa, aç kapa yaptılar biliyorsunuz. Onu yaptılar, bunu ya. Olmadı hop dediler, bir daha onu yapma. Aa, yanlış yapmışız dediler falan. Böyle bir şey olur mu ya? Sağlıkla ilgili bir konuda deneme yanılma olmaz. Şimdi ne diyorlar? Üçüncü doz, dördüncü doz, beş, altı nereye kadar? Mezara kadar. Profesör Doktor Uğur Şahin açıkladı. iki üç ay sonra aşının etkinliği azalıyor. Antikor seviyesi düşüyor. Yeni üçüncü doz aşı yapılma kararı doğru bir karar olabilir diyor. Olabilir. Bilmiyorum yani enteresan bir durum var arkadaşlar. Yani halk sokaklarda kimin ne dediği belli değil Fransa'da. Yani saçma bir durum var. Saçma bir hal var. Bilmiyorum daha neler olacak.